Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlarım. İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin inşallah dostlarım. Arkadaşlar üçgen bir şal modeli yapacağız inşallah bugünkü videomuz için. Elimde böyle güzel gene bir mavi ipim var. Ben mavi tonlarını kullanıyorum kaçtır videolarımda ama arkadaşlar inanın hep farklı maviler olduğu halde nedense kameramda hep aynı maviymiş gibi görünüyor. Aslında elimde duran mavi çok güzel böyle turkuaz renginde bir mavi ama boncuk mavisi olarak görünüyor gene ekranımda. Üçgen bir şal yapacağız demiştim. Uç kısmından başlayacağız. Alttan yani yukarıya doğru büyüyerek genişleyip gidecek arkadaşlar şalımız. Aralarında fıstık dolgularımız olacak, trabzanlarımız olacak. O şekilde yapacağımız güzel bir kolay hem de kolay bir çalışma olacak inşallah. Fazla vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Bu arada kanalıma da abone olarak desteklerseniz sevinirim. Rabbim hepinizden razı olsun. Sevgiler, selamlar gönderiyorum şimdiden sizlere arkadaşlar. Uç kısmını yaparak başlayalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Elimde 3 numara tığım var. Ben orta kalın bir iple yapıyorum. Her türlü iple de çok güzel duracak bir model arkadaşlar. Yapacağınız, hani kullanacağınız duruma göre çeyizlikse hani ince iplerle, günlük kullanacaksanız daha kalın iplerle yapabileceğiniz bir model olacak modelimiz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek uç kısmı için 6 tane zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Şöyle uç kısmına ilk çektiğim zincire batarak küçük bir halka yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çekerek yukarı çıktım. Tığımı doluyorum. Halkamın içine batıp ikili bir trabzan yapacağım. Bir tane de zincirimden trabzan olarak sayıyorum onu da. Burada iki tane yan yana trabzanımız oldu. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Tekrar halkaya batıp bir trabzan ve yanına bir trabzan daha yapacağım. Arada şu ipi kaybetmek istediğim için evet onu da arada yürüterek götürüyorum. 2 zincir, tekrar şu şekilde 1, 2 trabzan daha yaptım. İkili grup halinde 3 tane trabzanlarımı yaptım ve şalımın başlangıcı için hazırlığımı tamamladım arkadaşlar. Bakın 2, 2, 2 aralarında da tekrar ikişer tane zincirlerimiz var bu grupta.
Örgümü döndürüyorum hemen şu şekilde, hiç zincir çekmeden direkt şuradaki ara kısma batıyorum ve şu şekilde kaydırma tekniğiyle ipimi bu tarafa kaydırıp 1 2 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum, şu ara kısma girip bir trabzan yapıyorum. Bir de zincirimiz trabzan oldu. Gene iki trabzanla burayı döndük. Araya iki zincir, aynı yere köşe için iki trabzan daha yaptım. Burası örgümüzün sağ köşesi diyelim. 1 2 3 4 5 zincir çekip tığımı doluyorum. Geçiyorum şuradaki iki zincirli kısma. Aynen oraya da iki trabzan, araya iki zincir, tekrar iki trabzan yaparak o tarafın köşesini de yapmış oluyorum. Bakın. Burası ve burası örgümüzün hep kenar köşeleri olacak. Bizim örgümüz şu orta kısımdan ilerleyerek genişleyecek. İki trabzanımı yaptıktan sonra zincir çekmeden döndürüyorum. Şu ara kısma batıp şu şekilde kaydırma tekniğiyle ipimi atlatıyorum bu tarafa. 1 2 3 zincir doluyorum tığımı. Ortaya batıp ikili bir trabzan yapıyorum. Araya iki zincir. Burayı öncelikle birkaç defa söyleyeyim. İlerledikçe aynı şey olduğu için tekrarlamak istemiyorum. Bakın. Tekrar buraya 5 zincir çekeceğim. Şu orta kısma zincirimi şu şekilde sık iğneyle sabitledim. 5 zincir daha çekiyorum. 3 4 5 tığımı doladım. Geçiyorum karşı köşeye. Oraya da aynen ikili trabzanımı yaptım. Araya iki zincir. Tekrar iki trabzan daha yapıp o köşeyi de bitirdim. Döndürüyorum örgümü. Geçiyorum şuraya kaydırma tekniğiyle. Bakın. Şu uç kısmının hazırlığını bitirdikten sonra motifimizi kuracağız üstüne. Tekrar şimdi burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Zaten köşeyi döndükten sonra hep 5 zincirle buraya geçiş yapacağız. Şu orta kısmın boşluğuna battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir daha çektim. Şu karşıdaki köprüye battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığımı doladım. Karşı köşeye geçtim. Köşeyi bildiğiniz gibi yapıyorum. Bu köşeden ortaya geçerken de 5 zincirle geçiyoruz. Son buradan köşeye geçeceğimiz zaman da 5 zincirle geçiyoruz. Bu şeyler hep 5 zincirle olacak arkadaşlar. Geçişler, yani önce geçişte sonra geçişte, köprüden geçişlerde, köprüye geçişlerde hep 5 zincirli olacak. O kadar kısaca söyleyeyim daha doğrusu.
Döndürüyorum. 1 2 3 zincir. Bir trabzan yapıyorum. Araya 2 zincir. Ve evet. Bakın burada ne yaptık? 1 2 3 sıra köprülü geçişler yapmıştık. Artık şimdi bu sırada motifimizi kurmaya başlayacağız. Köşeyi döndük. Ne söylemiştim az önce? 5 zincirle geçiş yapacağız diğer şu köprünün üzerine. 1 2 3 4 5 zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Üzerine hiç dolamıyorum. Şu köprünün üzerine sık iğneyle bunu buraya bağlıyorum. Bakın. Tığımı doluyorum. Burada hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Şu ortadaki 5 zincirli kısma giriyorum. Bakın. Buraya arkadaşlar 7 tane trabzan yapacağım buraya. Arkadaşlar bu halkamızın içini, yani şu köprü dediğimiz kısmı 7 tane trabzanla dolduracağız. Bakın bir tane yaptım. İkili trabzanlarla aralarına hiç zincir çekmeden 7 defa dolduracağız. 1, 2, 3 oldu. Şuradaki mesela zincirli kısım var ya arkadaşlar. Orayı saymıyoruz. Biz yaptığımızı sayıyoruz. 3 oldu. 4, 5, 6, 7 defa burayı doldurduk. Bize 8 gibi geliyor ama şuradaki zinciri saymıyoruz. Tekrar hatırlatayım size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 defa doldurduk. Hiç zincir çekmeden şimdi direkt şu köprünün üstüne şu şekilde batacağız. Bakın oraya battığımız zaman şuradaki zincir de aynen bu trabzanların yanına birleştiği zaman sanki o da bir trabzan gibi duruyor. Ama oralar bizim için önemli değil. Bizim yapacağımız önemli kısım şu araya dolduracağımız 7 tane trabzan. Burayı karıştırmayalım. Sık iğne ile bağladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip köşeye gideceğim. Köşeyi bildiğiniz gibi yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet, köşeyi yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincirimizi çekiyoruz. Şu boşluğa batıyoruz sık iğneyle şu şekilde. Şimdi burada ne yapıyoruz? Tığımızı hemen tekrar hiç zincir çekmeden tığımızı doluyoruz arkadaşlar. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Şu aşağıda hani şuranın içine 7 tane trabzan yapmıştık ya. Şu dibe değil arkadaşlar. Sakın burayı karıştırıp da trabzan sayılarımızı çoğaltmayalım. Bakın. 5 zincir çektim, köprü yaptım, şuraya sık iğneyle bağladım. Arada hiç zincir çekmeden tığımın üzerine doladım. Buraya değil. Şuradaki yaptığımız trabzanın tepesine batarak bir trabzan yapıyoruz. Araya bir zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Diğer trabzanın tepesine.
Zincir çekip doluyorum diğer trabzanın tepesine. Kısacası altta 7 tane trabzan yapmıştık ya. Onların üzerlerine de birer tane trabzan yapacağız ama aralarında bir zincir çekerek. Bir zincirimi çekiyorum, tığımı doluyorum. Trabzanın tepesine bir trabzan. 7 tane trabzanın üzerine 7 tane trabzan yapacağız ama aralarında bir zincir çekerek. Bakın sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 trabzanım oldu. Bir zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Şu trabzanın tepesine de, son trabzanın tepesine de yapıp bir trabzan, hiç zincir çekmeden direkt şuradaki köprünün üzerine sık iğneyle batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip köşeye geldim. Köşeyi yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, bu köşeyi de yaptım. Şimdi modelimizin son sırası olan fıstıklı kısmını yaparak modelimizin bu kısmını bitireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şuradaki kısma batıp sık iğneyle bunu buraya tutturuyorum. Şimdi arkadaşlar buraya kadar olan kısımda buradan hani 5 zincir çektik. Arada hiç zincir çekmeden trabzanlarımızı yapmıştık. Fıstıklı kısımda bir zincir çekerek tığımızı doluyoruz. Şu ara kısımlara fıstıklar yapacağız. Bakın şu ara kısımlara. Burada da şuna dikkat edelim. Bu bir zincirimizi mutlaka çekerek fıstık yapmaya başlayacağız. Ama fıstığımızı yaparken şuraya yapmayacağız. Bakın dikkat edelim arkadaşlar. Şu iki tane yan yana duran trabzanların arasına yapmayacağız. Şuraya değil. Şu zincirli bir zincirli çektiğimiz kısımlar vardı ya hani. Oraya fıstık yapacağız. Bakın. Köşeyi döndüm. 5 zincirimi çektim. Sık iğneyle battım. Bir tane zincir çektim. Tığımı doluyorum. Şuradaki boşluğa girip buraya ipinizin inceliğine ve kalınlığına göre fıstıklarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim ipim kalın bir ip olduğu için 3 dolgu benim için yeterli. Bakın 1 doluyorum, 2 doluyorum, 3. 3 dolgulu fıstık benim için yeterli. Şu şekilde kapatıyorum. Araya 2 zincir çekiyorum. Fıstıkları yaparken 2 zincir çekeceğiz. Sadece şuradaki başlangıcı için bir zincir çektim ama fıstıkların kendi aralarında ikişer zincir çekeceğiz. Bir alt sırada bir zincir çekmiştik. Burada ikişer zincir çekip tığımı doluyorum. Hemen bir yandakine geçip 1, 2, 3 dolgulu fıstığımı yapıp kapatıyorum. Araya 2 zincir doluyorum. Diğer kısma fıstığımı yapıyorum. İpimin katı takıldı. Orayı şöyle biraz düzelteyim. Evet.
1, 2, 3 dolgu. 2 seferde kapatıyorum. 2 zincir. Geçiyorum yan tarafa. Modelimizin son sırası oluyor arkadaşlar. Bir sonraki sırada modelimizi yeni baştan kuracağız. 2, 3 dolgu. İpinizin inceliğine, kalınlığına göre fıstık dolgularını ayarlayın. Hani böyle bir tok tok duracak bir fıstık olsun yeterli. Bakın 3 dolgumu doldurdum. Evet, burada fıstık dolgularımız bitti. Şu araya yapmıyoruz. Kesinlikle yapmıyoruz. Burada bir zincirle başlamıştık. Burayı da bir zincirle çekip şu köprüye geçeceğim. Kaç tane fıstık yaptığımızı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane fıstığımızı yaptık. Son olarak bir zincirimizi çekiyoruz. Şuradaki köprüye sık iğneyle batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimizi çekip köprüden kenara çıktık. Bakın şu şekilde bir görüntü oluştu elimizde. Köşeyi yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk motifimiz çıktı. Bir motifle başladık. Şimdi tabii ki üçgen şal olduğu için uç kısımdan başladık. Şalımız bu şekilde genişleyip gidecek. Bir daha şimdiki motiflerimizin birini buraya kuracağız, birini şuraya kuracağız. Şöyle elime de aldım. Bakın. Şimdi burada ne yapıyoruz? Hemen tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim arkadaşlar. Öncelikle şu boşluğa sık iğne ile batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim arkadaşlar. Buraya değil, şu ikinci göze sık iğne ile bağlıyorum bunu buraya. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Hemen bir yandakine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yandakine değil arkadaşlar. Burayı unutmayalım. Dikkat edelim. Yandakine değil, bir yanındakine batıyoruz. Burada bir tane atlıyoruz yani. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen yandakine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buraya değil, buraya da dikkat edelim. Hemen köşedeki köprüye batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Doluyoruz tığımızı, köşeye geliyoruz. Bakın şuradan başlayalım, ne yaptığımızı tekrar şöyle bir hatırlatmak istiyorum. Köşeyi döndük, 5 zincirimizi çekip köprüye battık. 5 zincir çektik, şuradaki iki fıstığın arasına batıyoruz arkadaşlar. Şu boşluğa batmayalım, buraya dikkat edelim. İki fıstığın arasına. 5 zincir çektim, bir yandaki fıstığın arasına battım. 5 zincir çektim. Arada bir tane boşluk bıraktım, bir yana battım. 5 zincir çektim, hemen yanına battım. 5 zincir çektim. Buradaki boşluğu bıraktım, direkt yandaki köprüye battım. 5 zincir çektim, kenara geldim. Köşemi yapıp döneceğim.
Arkadaşlar köşeyi yaptım. Köşeleri hızlı geçiyorum çünkü daha önce nasıl yapıldığını anlattığım için tekrar etmek istemiyorum. Köşemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Şuradaki köprüye battım. Hiç zincir çekmeden arkadaşlar şu alt kısımda şurada yaptığımız gibi bakın. Burada hiç zincir çekmiyorum. Tığımı doluyorum. Şuradaki kısma girip buraya 7 tane trabzan yapacağım yan yana. 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane trabzanımı yaptım. Hiç zincir çekmeden tığımın üzeri de boş. Yandaki köprüye geçiyorum. Bunu buraya bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip şu kısma batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 3, 4, 5 zincir çekip şuradaki yan kısmı batıyorum. Ne yaptım? Burada bakın 1, 2 tane köprü oluşturdum. Şimdi burada hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Şuraya giriyorum. Buraya da aynen 7 tane trabzanımı yapacağım. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7. Tığımı dolamıyorum, zincir çekmiyorum. Bir yan tarafa batıp sık iğneyle bunu buraya bağladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığımı doladım. Geldim köşeye. Köşeyi bildiğiniz gibi yapacağım. Bakın. İkinci motiflerimin yerlerini de hazırladım. Bakın bir buraya bir buraya motif yaparak şalımızı genişletiyoruz. Bir taneyle başladık. Bu sırada 2 oldu. Bir sonraki sırada 3 derken büyüyüp gidecek. Köşeyi yapıp döneceğim. Köşeyi döndük. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Şu boşluğa battık. Tığımızı doluyoruz arkadaşlar. Hiç zincir çekmeden bakın. Şuraya değil, buralara dikkat edecektik. Şuraya değil, altta yaptığım 7 tane trabzanın tepelerine 7 trabzan yapacağım. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Araya bir zincir doluyorum. Bir yandakine batıp bir trabzan da oraya yaptım. Bir zincir yandakine batıyorum. Bir zincir bir yandakine. Bir zincir yandakine. Alttaki 7 trabzanın tepesine 7 tane trabzan yaparak bu sırayı da bu şekilde geldik. Bakın şurayı saymıyoruz. Şu zincirle sırt sırta veriyoruz. Aslında şurada hani sık iğneyle batıyoruz. Buradaki zincir de buraya sırt sırta veriyor. Ama bizim için önemli olan yaptığımız trabzanların sayısı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 trabzanımı yaptım. Aralarında birer tane zincirim var.
Tığım boş, zincir çekmiyorum, ipim üzerine almıyorum. Şuradaki köprüye şu şekilde sık iğneyle batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şu ortadaki kısma sık iğneyle batıyorum. Burada hiç zincir çekmeden, tığımı da dolamadan, pardon çok özür dilerim. Tığımı doluyorum, zincir çekmeden geliyorum buradaki 7 tane trabzanın tepesine 7 tane trabzan yapmak için. Bir zincir aralarında bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Bu kısmı da aynı şurada olduğu gibi aralarına birer zincir çekerek trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 trabzanımı yaptım. Bakın tığım boş, üzerine dolamadım. Zincir çekmeden şu köprüye batıyorum. Bu kısmı da 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekerek köşeye geçiyorum ve bitiriyorum. Şuradaki kısmı şimdi buraya yaptık. Bir sonraki sırada fıstıkları yapacağız. Köşeyi döndük. Şimdi motifimizin fıstıklı olan son sırasında yapalım. Döndük. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimizi çektik. Boşluğa battık. Fıstıkları yapmaya başladığımızda burada bir zincir çekerek başlıyorduk. Bunu unutmayalım. Burada da aynısını yaptık. Bakın şu arada bir tane zincirimiz var. Bir zincirimi çektim. Tığımı doluyorum. Fıstıklarımın yapımı için şuraya batmıyoruz arkadaşlar. Burayı unutmayalım. Şurada bir zincir çektiğimiz kısma batarak 1, 2, 3 dolguyla doldurdum. Benim ipime 3 dolgu yettiği için araya 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bir yan tarafa geçip aynı yere 3 defa dolduruyorum. 1, 2 zincir var arada. Geçiyorum yan tarafa. 2, 3 defa. 1, 2 zincir. 2, 3 defa. Araya 2 zincir. 2, 3. 2 zincir. Motifimizin bu da son sırası. Burayı da bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar bir zincir çekiyorum. Şu ortadaki boşluk var ya, oraya şu şekilde batıyorum. Bir zincir çekiyorum, tığımı doluyorum, yan tarafa geçip buranın tepesine fıstıklarımı yapacağım. 2, 3 defa. 1, 2 zincir araya. Fıstıklarımızın arasına ikişer zincir. Dolgularını da benim ipime 3 defa doldurmak yeterli geldi. İnce iple, angora iplerle yapacaksanız eğer 4 değil de hatta 5 bile tam güzel olur. Böyle tok tok bir fıstık olsun arkadaşlar.
Şalımız tamamen bittiği zaman bu fıstıklar zaten şalımızı gösteren kısım fıstıklı kısımlar oluyor. Şalımız tamamen bitip de şöyle elinize aldığınız zaman sizin gözünüze ilk çarpacak yer bu fıstıklı kısımlar olacak. Çok güzel bir model gerçekten. Bakın bir zincir çektim. Artık buradaki 6 tane fıstığımı yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 fıstığımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Geçiyorum kenara. Araya 3, 4, 5 zincirimi çekip köşeye geliyorum. Köşeyi de şurada, hadi bu sefer kapatmayın videomu. Köşemizi tekrar nasıl yaptığımızı bir kez daha göstereyim. Hiç zincir çekmeden tığımızı örgümüzü döndürüyoruz. Şu kısma batıyorum. Kaydırma tekniğiyle geçiyorum bu tarafa. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı dolayıp boşluğa batıp bir trabzan yapıyorum. Bir de zincirli kısımdan trabzanımız olunca iki trabzanımız oluşmuş oldu. Araya iki zincir, tığımı doluyorum. Aynı yere batıp iki tane yan yana trabzan yapıyorum. Şimdi ne oldu bakalım. Şalımız hangi aşamada, hangi durumda? Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten modelimiz çok çok güzel bir model. Her türlü iple, batik ipler olabilir arkadaşlar. Angora'nın tek renkli ipleri olabilir. Normal kalınlıkta olan yünler olabilir. Hepsiyle de güzel duracak bir model. Şu an kenarı için aklımda herhangi bir model yok. Kenarı için de bir model yapmak istiyorum ama bir model bulduğum zaman tekrar bu şalın kenarı için bir video çekeceğim arkadaşlar inşallah. Buna bir kenar yapalım ki daha güzel şalımız tamamlansın. Şimdi tekrar bu sırada tekrar motiflerimiz için zemin hazırlayacağız. O zemini de hazırlayalım. Köşeden döndük. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimizi çekip şu boşluğa batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip dikkat edelim, şuraya değil, bakın şuraya değil, iki fıstığın arasına batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bir yan tarafa batıyoruz. Buralar çok önemli arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip şu ortadakini bırakıp yan tarafa geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir bir yana. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın bu ortayı atlıyoruz. Buralara bir şey yapmıyoruz. Hop direkt geçiyoruz karşı taraftaki motiflerin tepesine. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. En son buraya battık. Buradan sonra 5 zincir çektik. Direkt karşıdaki şu kısmın tepesine battık. Buraya, buraya değil, buraya battık. Buralara çok önem verelim ki dikkat edelim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen bir yandakine.
1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buraya atlıyoruz, buraya batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir bir yandakine. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buraya değil, son şu kenardaki köprünün üzerine. 1, 2, 3, 4, 5 zincir doluyoruz, geçiyoruz artık köşeye. Köşeyi bildiğiniz gibi yapacağız. Bu kuruluma dikkat edelim ki arkadaşlar bir sonraki motifimizi yaptığımız zaman nerelere motifimizin kurulacağını bilelim. Ona göre ayarlayalım ki ne eksik gelsin ne fazla gelsin. Bakın bir dahaki motifimin birini şuraya yapacağım. Şöyle göstereyim şu kısma. Motifimi yapacağım. Bir tanesini şu araya yapacağım. Sonuncusunu da şuraya yapacağım. Yani 1 ile başladık, 2 oldu. Bu sırada 3 olacak. Buraya, buraya ve şuraya. Bu şekilde ilerleyip gidiyor arkadaşlar motifimiz. Ben birazcık daha ilerletip döneceğim. Evet arkadaşlar bakın birkaç sıra daha yaptım. Bir motifle başladık. 2 motif, 3 motif, 4 motifle bitirdim. Duruşu çok güzel. Gerçekten çok çok güzel. Yaptığınız zaman eminim siz de çok beğeneceksiniz. Ay, ipimin rengi bakın bu sefer de başka oldu. Artık buna beni seyredenler alışmıştır muhakkak. Renkler dönüp dönüp duruyor arkadaşlar. <laughs> Gene değişti. Çok güzel bir model, çok kullanışlı. Yapımı çok kolay. Bittiği zaman çok güzel duracak elinizde şalımız arkadaşlar. Dediğim gibi ben buna uygun bir kenar bulduğum zaman bir başka videomu da bunun kenarı için çekeceğim. Çünkü bu şalımı boş bırakmak istemiyorum. İnşallah kenarlı da daha güzelleşecek diyorum. Bakın şöyle yakından bakmak isteyenlerimiz olursa nasıl yaptım. Tekrar şu baştan başlayayım. Şöyle ağır çekimde. Arkadaşlar olur ya, hatırlayamadığınız, yapamadığınız yer olursa, hatırlayamadığınız bir kısmı olursa yorumlarda ifade ederseniz yardımcı olurum. Benim çok hoşuma gitti. İki tarafı da hemen hemen aynı kullanışta ama burasını arka olarak tercih ediyorum. Şurası çok daha hoşuma gitti. Çeyizlik olarak yapabilirsiniz. Anne şalı olarak yapabilirsiniz. Hediye yapabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü amaçla kullanabilecek güzel bir model. Uç kısmından başladık, genişleyip gidecek. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Daha güzel videolarda görüşelim inşallah dostlarım. Sevgiyle, selametlerle kalalım. İnşallah Zehra'nın dünyasında kalalım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.